Vaadi neydi?
Daha çok çorba mı dağıtacaktı, öyle bir şeydi.
Vaadi şuydu, üniversite öğrencilerine sabah çorba vaadiydi.
Tabii tabii, çorba. Çorba vaadiydi.
Öyle değil mi arkadaşlar? Tabii. Hatta biz o zaman dedik ki ya bunu yapıyorlar zaten.
Doğru doğru. Tabii.
Yani Ankara'da Mansur Yavaş geldiği günden beri yapıyor. İstanbul'da zaten kent lokantaları var.
Evet.
İşte öğrencilere bu hizmet zaten veriliyor. Şimdi tuhaf olan şu. Sayın Kurum gelir gelmez Üsküdar Belediye Başkanı ile beraber öğrencilere sabah vakti galiba çorba dağıttı ve bunu bir proje olarak açıkladı. O zaman da dedik ya Mansur Yavaş bunu 5 yıldır üniversite kapısında yapıyor zaten yani.
Tabii.
Kendisi hem gelir gelmez ilk iş olarak çorba dağıtıyor hem de bir ay sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ekonomi politikalarından kaynaklı doğan yoksulluğa küçük bir katkı olarak <coughs> büyük bir yoksulluk tablosunda yani bütün yoksulları doyuramasa da elinden gelen imkanları ona seferber ederek ortaya koyduğu bu projeyi canım o da proje mi diye beğenmiyor. Yahu sen çorba dağıt, sizin dağıttığınız çorba bitmeyen çorba mı kardeşim? Yani siz çorba dağıtırken bu 100 yılın atılımı oluyor. Ondan sonra bu işte İstanbul'u kurtarma planının kritik aşaması oluyor. İmamoğlu 11 tane, 12 tane kent lokantası kurup aç bıraktığınızı doyurduğu zaman canım bu da proje mi olmuş oluyor? Akıl alır gibi değil. Ben onu duyunca çok şaşırdım. Dedim ki ya acaba bunu bir ay önce çorba dağıtan Murat Kurum mu diyor. Şimdi AK Parti'nin tabii orada iki husus var. Birincisi Ekrem İmamoğlu neden kent lokantaları gibi bir çözüm yolunu bulmak zorunda kaldı. Elbette ki lokantacılık hizmeti belediyenin bir asli faaliyet alanı değildir. Ama ıskaladıkları şu, özellikle pandemi ve sonrasında belediyeler bir sosyal yardım kuruluşuna döndüler adeta.
Askıda ekmeği başlattı.
Yani evet, yani adeta aslında asli hizmeti bu değil. Sosyal belediyecilik tali hizmeti, ikincil hizmeti. Fakat pandemiden sonra doğan o büyük ekonomik kriz ağırlaşarak devam ediyor. İktidarın özellikle pandemiden sonra ekonomiyi tekrar rayına oturtmaktansa raydan çıkarmış olması, 2021'in sonundan itibaren uyguladığı işte sıfır faiz politikası, kur korumalı mevduat ve seçim bütün kaynakları seçime seferber etmiş olmasının sonucunda büyük bir enflasyon doğdu, büyük bir pahalılık doğdu. Türk lirası değerini kaybetti ve alım gücünü kaybetti. Bunun karşısında dünün tokları aç kaldı.
Dünün işte kendi yağıyla kavrulan insanı gününü çeviremez hale geldi. Haftasını geçiremez hale geldi. Ayın sonunu görme umudunu da kaybetti. Bunun karşısında belediyeler sosyal yardım hizmetlerini asli bir görev olarak yerine getirmeye başladılar. Şimdi bu İstanbul'da da böyle, Ankara'da da böyle. İstanbul ve Ankara bu bakımdan rol model oldu, biliyor musunuz? Mesela İstanbul ve Ankara'nın uyguladığı sosyal yardım politikaları bugün diğer şehirlerde muhalefetin ve hatta yer yer iktidarın önerisine dönüştü. Mesela İmamoğlu 0-4 yaş grubu çocuğu olan annelere ücretsiz ulaşım hakkı tanımıştı.
Çocuğa.
Bu ortaya atıldığında Sayın Cumhurbaşkanı nereden vereceksiniz bu parayı demişti. Şak 4 yılın sonu, 5 yılın sonunda Sayın Kurum bunu 0-6 yaş grubuna çıkardı. Şak İzmir'de AK Parti adayı Hamza Bey 0-7 yaş grubuna çıkardı. Bak oluyormuş işte. Hatta daha fazlasını söyleyeyim. 0-4 yaş grubunda annelere tanınan serbest dolaşım hakkını Murat Kurum hem 0-6 yaşa çıkardı hem de babaları da kattı. Baba kattı. Şimdi anlatabiliyor muyum? Yani İmamoğlu ve Ankara'nın sosyal yardım için geliştirdiği modeller hem diğer muhalif belediyelerin kendi şehirlerinde bir vaade dönüştü hem de AK Parti bunları almaya, kopyalamaya başladı.
İmamoğlu şak söylüyor, AKP tak yapıyor <laughs> diyorsun.
Niçin? Korkunç bir yoksulluk var kardeşim. Tabii. Korkunç. Yani sen metro mu yaptın? Yaptı da ondan evvel metroya binecek cepte para mı bıraktın? Yani sadece metro değil ki, Marmaray. Binemiyor ki vatandaş. Sosyal konut mu yaptı? Yaptı bence. Yaptı da ya kirayı ödeyecek insan mı kaldı? O taksidi ödeyecek adam vatandaşı bul. Konutu yaparsın zaten. Kalmadı ki ya. Kalmadı. Sosyal konutu nerede yapıyorsun? İstanbul'u bilen açısından söylüyorum. Başakşehir'de Kayabaşı Mahallesi. Ya ben Kayabaşı'na yıllar önce haber için gittim. Geri gelemiyordum az kalsın ya. Pendik'te, Tuzla'da. Yani ya bu insan, ya kardeşim işe nasıl gidecek?
O şehirler arası yolculuk gibi. İstanbul'u bilmeyenler için şehirler arası yolculuk gibidir.
İşten nasıl gelecek? Sosyal konut mu yaptın? Yaptı. Yaptı da vatandaş büyük bir barınma krizi içerisinde. Efendim ulaşım ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Anlatabildim mi? Sosyal yardım öncelikli duruma dönüştü. Şimdi kent lokantaları bir formül. Yani Murat Bey diyor ki efendim bu bir bu belediye için bir proje midir? Eminim bunu Cumhuriyet Halk Partisi halk ekmek modelini ortaya attığında da bir sağ siyasetçi demiştir kardeşim. Belediye ekmek işi mi? Demiştir yani. Kesinlikle demiştir. 1970'lerin sonunda yanlış bilmiyorsam İstanbul'da halk ekmek modeli geliştirilmiştir. Herhalde Aytekin Kotil dönemi ya da ondan sonra İsvan dönemi.